Buyurun. Hoş geldin Safiye. Merhaba Naci Bey.
Merhaba. Ben tutmayayım sizi ama şey bir merhaba diyeyim dedim.
Şey, Naci dedi ki e, hep doktor senin ayağına geliyor, böyle ayıp oluyor. Senin gitmen daha iyi olur bu sefer. O yüzden e, biz geldik.
Ayıp olacağından değil ama çok iyi düşünmüşsünüz.
O zaman ben dışarıda bekliyorum.
Naci bir dakika. Şey, acaba e, sizin için de sorun olmazsa sen de biraz kalabilir misin?
Yani uygun mu bilmiyorum ki.
Şey, bizim anlaşamadığımız bir konu var da, yani sürekli kavga edip duruyoruz. Aslında daha eve yeni geldi ama onun bile tadını çıkaramıyoruz.
Bir süre birlikte konuşabiliriz. Sonrasında biz seninle baş başa devam ederiz. Olur mu Safiye? Buyurun lütfen.
Teşekkür ederiz.
Ay ne güzel, burada da hep kitap kitaplar varmış. Bizim evdeki gibi Naci çok sever.
Sen de seversin Safiye. Safiye çok kitap okurdu biliyor musunuz? Çok severdi kitap okumayı. Köpekleri de çok severdi. Sonra sokakları, yürümeyi de.
İşte hep böyle yapıyor. Habire beni geçmişimden vuruyor. Sanki yaşlandıkça berbat bir insan olmuşum gibi.
Safiye'm, canımın içi sen nasıl berbat bir insana dönüşebilirsin? Öyle olsa ben böyle gözlerine aşkla bakabilir miyim? Seni bu kadar sevebilir miyim? Sana sana böyle aşık olabilir miyim?
Naci tamam şimdi ayıp yani.
Niye, niye ayıp ki? Ya utanmam mı lazım sana aşık olduğum için?
Naci'nin sözleri seni utandırıyor öyle mi Safiye?
E, tamam yok ben yapamayacağım böyle. Tamam hadi sen çık o zaman, ben rahat konuşamayacağım böyle.
Tamam canımın içi. Nasıl istersen Safiye.
Naci yapma şunu.
Ee, sonrasında bir beş dakikanızı rica edebilir miyim? Danışmak istediğim bir şey var da.
E, ben varken söyle. Allah Allah ne demek o şimdi? Niye benim yanımda söylemiyorsun? Arkamdan iş çeviriyorsun. Söyle işte.
Safiye, Safiye'm ben yani özel olarak sormak istiyordum. Ben seni niye arkandan iş çevireyim? Ama rahatsız oluyorsan tabii.
Yok tamam. Öyle rahat edeceksen de tamam.
Madem Safiye izin veriyor, bizim konuşmamız bittikten sonra sizinle de görüşebiliriz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
O zaman ben dışarıda bekliyorum. Tamam canımın içi.
Naci ya. Ne, ne yapıyorsun? İnadına. Hayret bir şey yok.